Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, birazcık sesini kıssak olur bence, değil mi?
Ben lan ben en iyi çok iyi oynuyorum lan, oynayayım.
Evet, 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 evet.
Hayır. Ha, arkadaşlar bakın oynayacağız, inşallah kaybetmeyeyim.
Oğlum karakterim ben
Lan mal! Niye? Ya arkadaşlar ben birazcık e, biliyorsunuz ki bugün e, işte okullar erken kapanıyor. Allah! Oha lan canım birazcık azken öldürdü. Ne yapıyorsun lan? Ultim de açık ya. Tik var, onu mu gözlesem? Ee, o.
Arkadaşlar ben de varım.
Evet.
Ve
Ben de varım lan.
Arkadaşlar e, bunu uzun zamandır söylememiştim. Eymen benim kuzenim aslında. Biliyorsunuz ki e, bir saniye. Hoppa.
orada düşman var. O düşman efsane.
Hangisi?
Aa, şu bende de var.
Ben ona puf. Arkadaşlar yendim. Ee, bu galiba ilk yüzümü göstermediğim video olabilir.
Oğlum Süper Ender açmasaydın ya. Keşke. Oğlum Süper Ender. Bana diyor, bana da en çok ya Süper Ender ya da şey geliyor.
<gasps> Yes! Efsaneli tutar hediyesi.
Oğlum senin Brawl Stars bitiyor.
Evet. Bas.
Bas bas. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Yes! Ne çıkarttım oğlum bak.
Ama yine çok kötü ya.
Hayır.
Oğlum bir de Edgar oyna la. Oğlum bir de Edgar oyna.
Benim Edgar'ım yok. O, ya. Sonuncu günde arkadaşlar biliyorsunuz ki Edgar verilecek. Bakın. Şunu biliyorsunuz. Değil mi? Ee, yani korksanız da bir şey olmaz yani. Me, e, ne yapsam ya?
on bir elmasa, senin on bir elmasın var mı?
Yola. Arkadaşlar.
Bağırmayın lan. Arkadaşlar Eym, Birleşik Yazılar Eymen Efe bin dokuz yüz yetmiş altı kanalına lütfen abone olun.
Arkadaşlar bence biliyorsunuz ki ben şu an buradayım. Yani nasıl çıkacağım buradan?
Oh, çıktım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, bakın. Bence buradan Dynamite alayım mı yoksa güçlendireyim mi? Ee, kaç elmas?
Oğlum Dynamite.
Kaç elmas lan?
Oğlum Edgar'ı alsaydın şimdiye kadar.
on bir elmas. on bir elması.
Ben onun için sordum on bir elmasım var mı diye.
He.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir dur, bir dur. Aha. Aha şu karakterden bende var.
Oğlum bak. Buradan hangisini seçeyim?
Gözümü kapalı seçeceğim. Ya da bunu seç ya. Bunu seç ya.
Tamam, bence de bu çok güzel arkadaşlar. Allah'ım niye böyle basıyorum ya? Arkadaşlar bugün kupam birazcık fazla. Ee, bence Mortis'i seçip bir oynayayım. Yani ben küçüğüm, birinci sınıftayım biliyorsunuz ki. Bütün video bütün videolarımda yüzümü göstertiyorum ama bir kere bu videomda yüzümü göstermek istemedim yani. Sizin için tabii. Ben Brawl Stars videosunu artık böyle çok çekmeye başlayacağım sizin için. Ee,
Tabii ki ben öğrettim. Bir işe yarasın bu.
evet.
Tabii ki ben öğrettim.
Evet arkadaşlar, Eymen bana öğretti.
He, şu ekran görüntüsünü.
Arkadaşlar öldüm.
Aferin sana.
Oo, oo, oo.
Oğlum yap. Hadi. Bak izliyor. İzliyor seni.
Ee, hayır, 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 hayır. Ya arkadaşlar ya, ama yine de kupa gel yani. Hop. Üç.
<laughs> Oğlum orayı bipleyeceğim.
Biplilemek nasıl oluyor?
Ben bilmiyorum. Sen yapacaksın artık. Onu demeyecektim.
E, görebilirliği hiç yok ya.
Benim ben benim bile bir yanlış hatırlamıyorsam benim bile şey karakterim vardı. Aha.
Hmm, yok. Yok. Yok.
Yanlış hatırlamıyorsam benim bile oha oha Edgar'ım vardı.
Kar. Arkadaşlar e, yorumlara yazın sizin kaç karakteriniz var.
Brawl Stars oynayanlar tabi.
Evet. E, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bizim kulübe de gelebilirsiniz. E, yani bizim e, sence ya.
Kulübün adı ne?
Bir saniye arkadaşlar. Şimdilik de bir kere neyle oynasam ya? Um, Ee, iyi tamam. Ee, arkadaşlar
Oğlum harbiden Frank güçlü.
bir şey söyleyeceğim. Belle'nin nereden çıktığını sormayın. Bir kere bir kere şey olmuştu. Ee, gizemli geldi bana, o çıktı. Ve arkadaşlar bunu az önce çıkarttık biliyorsunuz ki. Bir kere de oynasam olmaz değil mi? Bence ilk defa oynayayım çünkü ben bunu hayatımda hiç çıkartmamıştım. Artık hemen senin için borçluyum yemin ederim. İstersen oğlum, istersen bütün jelibonlar senin olsun.
Yok ben öyle yapamam. Sen bana... Oğlum Burçak ne yapmış? Senin şeylerini.
Burçak onları toplar mısın lütfen abi?
Oğlum gel gel. Oğlum Burçak ne yapmış oğlum?
Ya çok sevdiydim onu.
Oğlum yeniden yaparsın.
O ne kadar zor yapılıyor biliyor musun sen? Arkadaşlar neyse şu boğuyu öldürelim. Şu Rico. Aa, öldüm ya. Hayır. Ya üçüncü olduk arkadaşlar ya. Ya üç kupa geldi ya. Bugün çok mutsuz oldum ya. Yemin ederim. Ee, arkadaşlar zombi Brock'un nereden çıktığını söylemeyin bir kere. Brock hani dükkanda satılıyordu da ondan. Ne oldu?
<gasps> Yaptıydım.
Bir oynayayım.
Oh! Bilanim. Sen ben ben bir kere ben bir daha yeni ben bile bu kadar karakterlerin ismini bilmiyorum ha.
Ben ben biliyorum. Shelly, Carl, Frank, El Primo, Barley, Tick, Ems, Frank. Bull, sekiz bit. Gördün mü abini? Bu arada hemen sen benden ben senden büyük olduğumu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ee, yaş olarak büyük değilim ama ay olarak. Oo, Tick birazcık fazla vurdu diyelim.
Sen kaç yaşındasın peki?
yedi.
Ben altı.
Bu, e, buna dalmayayım ya. Bence de dalmayayım. Oo, yedi bit. yedi bit demişim, sekiz bit ya.
Allah! Kötü vurdu ya. sekiz bit sen şunu alabilir mi?
Oğlum sekiz pit.
sekiz bit sen bizi izliyorsan buradan selam olsun sana.
Oğlum sekiz bit zaten bu kadar. Valla bunun arkasında fişi kopmuş.
Üh.
Burada bir yerde duracak.
Oğlum nerede la bu?
Ondan sonra hiç yürüyemeyecek.
Evet. Ya nerede? Ya Sultan teyze git ya. Arkadaşlar ya. A aha. Hop.
Oğlum oğlum bak.
Ultiyle aldım. Neden? Arkadaşlar yanlışlıkla elim bipledi de ondan. Aa elim lan çok kötü acıdı birden. Zaten acıyordu. Ee, bak bu, bu çok kanatlıydı galiba.
Niye acıyor la? Oğlum.
Arkadaşlar bana ben ben
Oğlum jelibon getireyim mi la?
yok ya.
Niye la? Jelibon.
Arkadaşlar niye böyle biplettim ya? Eee biplettim demişim durdurdum. Arkadaşlar niye böyle oluyor?
Oğlum.
Benim benim tıklamam mı gıt?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Dynamite'la oynayacağım ya.
Anladı.
Anladım. Arkadaşlar duysanız bir şey olmaz galiba. Eee Allah seni. Tövbe arkadaşlar. Eee, hadi lan bu sefer de Brock'la değil zombi Brock'la oynayalım.
Hera, zombi bro. Oğlum bak. Ben senin oynadığın şeyi çok seviyorum. O zehirli gazlar var ya.
Emiz mi?
İşte o zehirli gazlı oyunu oynamayı ben çok seviyorum.
Hangisini?
Aa, şu zehirli gazlı oyun var ya. Heh, bura gibi. Bura, bura zehirli gazlı mı?
He.
İşte ben o o
Oo arkadaşlar ka kaçarak kestim bunu, gördünüz mü?
Ee, tabii o bana vursa bile bir şey olmazdı. Değil mi Eymen?
He, zaten benimkinde al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak.
Aa! Vurdu. Oh! Oh! Kestim arkadaşlar, canım çok az olarak.
Oğlum yapamadın ya. Püh.
Ama yendim ya. En azından bir kupa gelse bile bir şey olmaz.
Oğlum. He, zaten o kadar.